Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanında bakalım galibiyet serisini devam ettirebilecek mi diyor ve dayıyla başlıyoruz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu videoyu muhakkak like ve beğeni yağmuruna tutmanızı bekliyorum. Maçla alakalı söyleyecek fazla bir sözüm yok yani. Gerçekten yani birçok kişinin Fenerbahçe'nin bu maçta puan kaybedeceğini beklemesinin aksine beni biliyorsunuz. Ben e, doğruları, bildiğim doğruları söylemekten kesinlikle çekinmem. Bu maç o maç değildir. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı rahat bir şekilde, yani her zaman söylediklerime yakın skorlar çıktığı için bu sefer de aynı şeyi yapacağım. Yakın bir skor olacağını tahmin ettiğim iki ve üstü farkla, yani zaten üç gündür bunları söylüyorum. iki ve üstü farkla Fenerbahçe kazanır. Yani Fenerbahçe'nin puan kaybedeceği maç olarak Kasımpaşa maçını görmüyorum. Şimdi birazcık da olaya büyük pencereden bakarsanız, şimdi iyi bir kadroyu falan hani eyvallah o tamam bir yere koyarsak, şimdi kazanma alışkanlığı yakalayan takımlar sadece Fenerbahçe için değil de kazanma alışkanlığı olan takımlar bunu kolay kolay bırakmamak için ellerinden geleni yaparlar. Şu anda Fenerbahçe bunu yaşıyor. Yani umarım iyi bir maç olur. Ee, hak edenin kazandığı diyelim, yani artık bir şey söylemiyorum. Hak edenin kazandığı, hakemin konuşulmadığı, şaibe olmayan adam gibi bir maç izleyelim. Bugünü de böyle kapatalım.
Evet. Evet arkadaşlar, maç başlamak üzere. Biz de maça geçeceğiz. Lütfen abone olmayı, bu kanala destek vermeyi, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın ve maça geçiyoruz.
Oosterwolde.
Dzeko gol oldu.
Ay arkadaş ya. Vurdu geri geldi vurdu. Vurdu geri geldi vurdu. Tak tak tak. Ya Dzeko. Dzeko'yu kim durduracak? Fenerbahçe'yi kim durduracak? Yani gerçekten çok merak ediyorum ya. Yani gerçekten bu konuda harbiden merak ediyorum. Bunun bu iki olay nasıl duracak? Şuraya bak ya. Ya dönen top da bal gibi ayağına çarpıyor ya.
Evet, Fenerbahçe Dzeko ile öne geçti.
Ferdi oralara kadar giriyor musun?
Ferdi karşı karşıya ve kaleci.
Allah! Ferdi var ya.
İnanılmaz gol kaçırdı Ferdi.
Harbi ora, o aralara kadar nasıl giriyor o ya? Ortanın ortasından giriyor, top alıyor.
E adam sonuçta futbol oynuyor yani.
Ya ama abi bu çocuk iyi, çok iyi ya.
Basketbolcu değil. Ferdi karşı karşıya yararlanamadı.
Livakovic işte libero musun oğlum sen ya? Orada ne işin var senin?
Değil mi? Yasak olması lazım.
Abi oraya kadar çıkıyorsun, topu adamların atağını kesme.
Yine geldiler. Dzeko kaleci offside bayrağı olması lazım. Aa yok. Aa şimdi verdi offside. Yok artık be ve aa.
Gol. O vay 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 vay. Tabii.
Dzeko Tadic işbirliği.
Ama çok güzel çıkardı ya. Yani topu resmen ayağına ölçtü, biçti, hesap kitap yaptı. Direkt ayağına kondurdu topu ya. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Bak bu kadar güzel pas olmaz ya.
İyi pozisyon.
Ya ya nasıl bir pas atar? Orada top kaptırmayacaksın ya. Yedin ikiyi bittin işte ya. Oo.
Dzeko yerde penaltı. Abi saçma sapan pozisyonlar veriyorlar ya.
Ben göremedim bir şey.
Dzeko yerde, Fenerbahçe penaltıya kazandı. Bir daha görmek lazım. İsmail şov yapıyor bugün ya. Hala belli değil.
Vallahi ben bir şey göremiyorum şu anda. Bir pozisyonu daha bakalım. Buradan görürüz herhalde.
Buradan görüyoruz.
Buradan görürüz.
<laughs>
Oha ya. Oha ya.
Abi.
Oha ya.
Ne? Penaltı değil bence.
Ya büyük turşu kardeşim, onlar geçen haftaki pozisyonlardı penaltı. Bunlara çalmayacaksınız. Büyük turşu sana sesleniyorum.
Geçen hafta harbiden ya.
Yani geçen haftada mı kaldınız siz yani? Geçen haftada mı kaldınız? Hayırdır? Böyle penaltı olur mu lan? Lan oğlum Allah var da. La Allah var da. He? Allah var da. Yani bu, bunlar olmaz kardeşim.
Yani.
Geçen hafta ne kadar yanlışsa bu hafta da o kadar yanlış. Ben olsam Tadic'in yerine atmam onu dışarı da bu Sırp atar onu ya.
Geçen hafta üç penaltısını vermediler Fenerbahçe'nin. Bu hafta da olmayan penaltıyı verdiler.
Bak orada kalmışlar. O, orada kalmışlar. Harbi orada kalmışlar yani.
Tadic.
Fenerbahçe'nin bunlara ihtiyacım var ya. Al sana şaibe işte. Yalandan yere ortalığı karıştırmak için olay. Bilerek yapılmış.
Bakacağız. Bir V A R kontrolü olacak mı?
Abi var mar yok ya. Burada hiçbir şey yok ya.
Sanırım verdi penaltı, atacak yani Tadic.
Dzeko adamın ayağına kendi ayağını sürtüyor dizini. Penaltı oluyor.
Tadic. Tadic. iki sıfır.
Hiç gereği yoktu arkadaşlar. Yani hiç gereği olmayan bir, bir olay bu. Yani geçen haftanın üzerine bu hafta uyduruktan bir penaltı verilmesinin de bence yani böyle değişik bir şey ya bu. Değişik bir şey ya.
İlk yarı son düdüğü de geldi arkadaşlar bu arada. İlk yarı iki sıfır sonuçlandı.
Oo. Yaniotis eller olduğunu hatırladı.
Top var içeride, top.
üç oldu. Batshuayi. Bu kaçar mı?
Batshuayi kızgın. Batshuayi harbi moralsiz. Batshuayi'de bir sıkıntı var. Bak söylemedi, söylemediğimi iddia edemezsiniz. Batshuayi'de sıkıntı var arkadaşlar. Kafasında biraz bir şeyler var yani Batshuayi'nin. Rahat değil, rahat.
Net pozisyon kaçtı gerçekten.
Yer onu. Ulan Fred ya.
Oo, Fred'e bak ya.
Fred nasıl?
Gol. Neler kaçtı neler ya. Fenerbahçe.
Zayk. Zayk zor olanı yaptı ha. O topu oradan dışarı atmak zor iş. Gerçekten zor iş. Paşa'yı bu sefer korudular.
Fred. Fred var ya bu Fred.
Fred çok iyi ya.
Çok deli bir topçu.
Fred çok iyi ya. Geldiğinde beri söylüyorum ya.
Büyük topçu.
Clark Kent.
Bu sefer attı.
Clark Kent attı.
Bu sefer attı aşağıya.
Batshuayi. Maç üç oldu. Bitti.
Bunu da atamıyor.
Ya ben size diyorum işte ya. Ben size diyorum işte ya. Ya demedi demeyin işte ya. Bakın yakın tarihte Batshuayi'de büyük bir sıkıntı yaşayacak Fenerbahçe. Kafa yok yok orada değil onun kafası.
Batshuayi biraz laubali davranıyor sanki.
Abi o geçen maçtan beri aynı.
Evet arkadaşlar, maç sona erdi. Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe iki. Gerçekten bu anonsları yapmaktan yoruldum artık. Yani Fenerbahçe'nin sürekli üstün bitirdiği maçların anonslarını yapıyoruz. Fenerbahçe kaçta kaç oldu artık sayamadım. Ee, ama Dzeko ve Tadic'in ilk yarıda bulduğu gollerle Fenerbahçe iki sıfır kazandı. Kasımpaşa hiçbir varlık gösteremedi. Kaleye dahi gidemedi rakip kaleye. Ee, ama şunu da söylemek lazım. Gerçekten Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı tümüyle yanlış bir karardı. Geçen hafta verilmeyen penaltılar hepsi çok daha net penaltılardı. Bu olmayan penaltıyı verdiler bugün. Sözü dayıya bırakıyorum son olarak.
Vallahi ben olaya şöyle bakayım. Yani geçen haftada kalmış bir camia, yani e, yöneten camia diyelim. Bunları kim yapıyorsa bir hatadan telafi etme, hatadan geri dönme, işte bir gönül alma, bir e, böyle şirin gözükmek gibi bir şey yapmaya çalıştılar ama bence hiç gereği yok. Fenerbahçe zaten şu anda hepimizin izlediği gibi yaklaşık on iki on üç tane pozisyona girdi. Bunlardan sekiz tanesi yüzde yüz olabilecek pozisyonlardı. Yani maç bir sıfırda giderken Fenerbahçe o penaltıyı kullanmasa, baktığın zaman bütün tarafsız gözle izleyen, yani at gözlüğüyle değil de böyle adam gibi izleyen herkesin ortak kanısı Fenerbahçe zaten ikinci golü rahat bir şekilde bulacaktı. Bulurdu da. Ama şimdi bu penaltıyı vererek Fenerbahçe'ye iyilik yaptığını falan zanneden camiaya da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya oğlum yaptıklarınızın herkes yani e, orta sıra zekası olan herkes ne yapmaya çalıştığınızı anlıyor. Yani o yüzden ben bunu yemem arkadaşım. Geçen hafta yaptıklarınız ortada, bu hafta tersine yaptıklarınız ortada. Şu pozisyona penaltı vermek, yani ben şöyle söyleyeyim. Çok ya ben ne bileyim ya, bu, bu olmaz, olmaz, olamaz ya. Şu pozisyona penaltı çalamazsın. Neden biliyor musun? Yani var var. Var olayı var yani. O iptal eder bir kere yani. O oradan korkar çalamazsın. Var ol, vardaki adam iptal etmesi lazım. Bir sürü sıkıntılı şeyler yaşanıyor. Vallahi Allah bu ligi nasıl bitirir bilmiyorum. Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. Sıkıntılar gözüküyor. Yani ipin ucu kaçmış.
Evet.
Yani ipin ucunu kaçırmışlar. Şimdi toparlamaya çalışıyorlar. Ya zor olacak ya. Bırakın kim nasıl oynuyorsa onun hakkını teslim edin ya.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Bir öncesinde sonrasında kafanızın içinde bir şey olmasın. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum kazandığı için. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz bir taraftar olarak kaybetmesini bekleyebiliriz ama kazanırsa da tebrik ederiz. Bu galibiyet de İstanbul'dan önemli bir kardeşim, Fenerbahçe taraftarı, kendisine de çok kıymet veririm. Gökhan Özer kardeşime armağan olsun. Kendisine de buradan sevgiler, selamlar Gökhan.
Evet, maç sona erdi. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Ee, müthiş bir serileri var. Galibiyet serileri devam ediyor. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu kanala lütfen abone olmayı, yedi bin aboneye geçtik. on bine doğru ilerliyoruz. Bu kanala abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı da lütfen unutmayın diyor ve hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sevgili gençler, sevgili çocuklar, kötü alışkanlıklardan ve kötü arkadaşlıklardan uzak durun. Hepiniz Allah'a emanet olun.